Mehmed son taarruz emrini verdi. Ya Konstantiniye beni alacak ya da ben Konstantiniye'yi. Peki satılmış ve lağımcılar Bizanslı John Grant'ın tehdidinden kurtulabilecek mi? İzlemeye devam et. Merhaba canlarım, ben Dizi. Mehmed Fetihler Sultanı'nın otuz dokuzuncu bölümünde Osmanlı kadırgaları Haliç'i aydınlatırken Mehmed ve Zağnos zafere çok yaklaştıklarını hissediyor. Bizans cephesinde ise tam bir panik havası. Konstantinos ve danışmanları Osmanlı'nın gemileri karadan yürütmesiyle büyük şok yaşıyor. En heyecanlı gelişme Çandarlı ve Kurtçu, Halil Paşa'nın kapıyı açmasını beklerken karşılarına Francesco ve Latin şövalyeleri çıkıyor. Francesco Osmanlı'ya meydan okuyor. Sultan Mehmed Harp Divanı'nda kararlılığını gösteriyor. Kapılar açılmasa da şehri fethedecek. Bizans'ta ise halk panik içinde. Plethon, Osmanlı donanmasını ateşe vermek için gizli bir plan yapıyor. Bu sırada satılmış ve lağımcılar John Grant'ın tehdidiyle karşı karşıya. Saltuk ise Maria ile buluşup bir kurtarma planı hazırlıyor. Şafak sökerken Osmanlı ordusu son saldırıya hazırlanıyor. İstanbul'un fethi artık an meselesi. Hemen yorum yapın. Sizce Francesco'nun Osmanlı'ya meydan okuması nasıl sonuçlanacak? Videoyu arkadaşlarınıza gönderin ve takipte kalın. Diziden sevgilerle.